Beyhan Karayanık, 3 çocuk annesi, bir oğlum engelli. 16 yaşında görücü usulü evlendim. O ilk oğlumu evde doğum yaptım. Ve Sezer dünyaya geldi. 2 aylığa kadar çok iyiydi. 2 aylıkken bir havale geçirdi. Ve köy şartları o kadar zordu ki. Hani nasıl desem, kamyonun şeyini kasasında hastaneye elettik. Zaten havale geçirmiş. Bir de o tank hani sallana sallana. Çok zor şartlar altında oğlumu yetiştirmeye çalıştım. Bağ bahçe, oğlum bir yandan. Yeri geldi oğlumu sırtımda beşiğiyle tarlaya bile gittiğimi biliyorum. Ve köy yerinde engelli oldu mu hani tedavisi yok diye ilgilenmeyeceksin. Çok baskı yaptılar. Yani doktorlar ne iletiyorsun, bir şey olmuyor, etmiyor diye. Ben çok direndim. Ankara'da böyle bir sene, 2 sene tedavi gördüm. Oğlumu bayağı bir iyi duruma getirdim. Akraba baskısı oğluma bakmaktan daha ağır geliyordu bana. Onların hani boşuna yedir içir koy bir köşeye dursun. Rahmetli oldu, halası vardı. Hem de Almanya'dan izne gelmişti. Biz de köye gitmiştik. Yanına gittik. Bunun yanında bozma kaç yaşında? 9 yaşında falandı. Allah onun canını alsa da o da kurtulsa sen de kurtulsan diye. Ve Sezer odur budur o halasını hayatta sevmedi. Allah rahmet eylesin. Bir kamyon odunu yığdılar kışın. Benim oğlum küçük, hani acıkıyor, emzirmem gerekiyor. Dağlardan odun çekerdik sırtımızda ki öğle molasında, hani mola da yok zaten. Ben oğlumu emzireyim geleyim derdim, onu bile kabul etmezlerdi. Eve gidince bakarsın diye. Yani şimdi o odun hala duruyor, o kamyon odunu hala duruyor ve köye gittim o odunu görmek bile istemiyorum.
Şimdi yani çok daha kolay. O zamanlar o kadar zordu ki hastanelere el etmek, getirmek. İzmit'e gidiyorduk mesela, sevk alıp İstanbul'lara hep kucağımızda. 10 yaşına kadar araba, teker sandalye bulma şansımız bile yoktu. Oğlumu daha iyi yerlere getirmek isterdim. Ama şartlar el verdiğince bu kadar başarabildim. İsterdim ki oğlum çok daha iyi şeyler olsun. Böyle bazen yüzüne bakıyorum mesela, hani hayal ediyorum normal hayatından nasıl bir şey yerlere geleceğini hayal edebiliyorum. Ben onunla bir büyüdüm diyebilirim. Yat beraber, kalk beraber, <laughs> dışarı çık beraber. Biz bir bütün gibi olduk onunla. 10 senedir oğlum çok sosyalleşti. Elimden geldiğince gayret gösterdim. Spor müdürlüğünün lisanslı sporcusu. Boccia diye spora şey yaptık, turnuvalara gittik. Bir sürü madalyaları var. Resim yapıyor yapabildiğince. Folklor, ritim. Onlara katıldı. Gezmeyi çok seviyor. Televizyonda bir şey buldum. Adres. Aman, telefon falan yok. İstanbul'da birisi araba dağıtıyor diye. Adresi aldım. Bir mektup yazdım. O zaman mektuplar da kolay gitmiyor. Kahveye bırakıyorsun, kahve el etiyor öyle. Mektuptan cevap geldi bana. Evrakla istediler, muhtarlıktan falan evrak istediler. Kendi başıma yaptım, ettim, onu da yolladım. Ondan sonra o dönemde buraya gelecektik. Buraya geldik ve buradan tekrar aradım. Adresi, buradan adresini verdim. Ben bir seneye yakında geldim. Bir sene uğraştım onun gelmesi için. Ve şimdi beğenmediğim en kötü araba. Ama o kadar değerliydi ki o bana. <laughs> Çünkü oğlumu gezeceğim. Yani bununla sokağa çıkacaktım. Zor şartlarda olsun o arabayı alıp onunla bile, onun araba içinde küçük kalıyordu. Büyük bir arabaydı o. Onunla bile hani sokağa çıkmaya başladık, dolaşmaya başladık. Ben çıktıkça bu daha da mutlu oldu. Daha da bu da kendini geliştirdi. 6 yıl oğluma büfe çalıştırdım. 3. kata indirip çıkararak o büfeyi çalıştırdık. Alışınca artık komşular falan edinince komşularımı hep bırakır pazara giderdim, çarşıya giderdim. Komşularım oturmaya giderdim, alırdım yanıma. Hiç, yani şu ana kadar hiçbir zorluk yaşamadım. Mesela bu apartmanda bile Allah bin kere razı olsun hepsinden. Hepsi selam, Sezer'le çok iyi anlaşır, selam verir. Benim ilk geldiğimde burada rampa yoktu apartmanda. Rampayı bile hiç hani bana söylemeden kendileri yaptılar.
Tam yattık, uyumadık yani. Öyle bir sallandı ki oğlum bile nasıl haykırıyor. Onları nasıl kurtaracağımızı bilemedik yani o şeyde nasıl yere attığımızı bilmiyorum ve ben hani bir sene eve girememe korkusu yaşadım. Kapı eşiğinde yattım Sezer'le, hani oradan kaçacağım gibi, ben hani sanki oğlumu oradan kurtarabileceğim gibi. Aslında farkı yok ama tek derdim bunu kurtaramamaydı. Herkes kendini bir şekilde atıyor dışarıya ama akşamları karanlık çöküyor, beni korkular basıyor, bir şey olacak yine diye. Çok şükür atlattım onlara. Bu daha cesaretli benden. Yıkım olmadı aslında. Yani üstünde ev de yoktu ama yine de o korku bana yetti. <laughs> Ve o deprem zamanında hani deprem gibi şeylerde falan bunlar için hani şimdi bile çok zor. Yani hep böyle tedirgin, yani tedirginim. Hatta oğlum deprem çantasını başucunda bekletir. Bir şey olursa ben şeyimi yaparım diye. Engelli annesi olmanın zorluğu, hani bir kere kendinden ödün veriyorsun. Hani kendini artık ona adıyorsun. Kendi başına hayatın yok. Hayat şartlarını, hayat hani yaşamını değiştiriyorsun. Evde yaşantın değişiyor. Bazen bazı kuralların değişmesi lazım. Çünkü ona zaman ayırman lazım. Sabah kalkıyor, hani elini yüzünü yıka, kahvaltısını ettir. Bir saat, 2 saat mesela sabah saati onunla, öğlen öyle, akşam öyle. Anne olarak kendine insan zaman ayıramıyor. Bütün yoğunluk onda yani. Kendinden ödün verebiliyor. Aksili tutabiliyor bazen. Ona bile hani çok sabır göstermem gerekiyor. Hiç hani kendime göre planım yoktu. Ama belli şeyden sonra bir 5-6 yıl önce okumaya hayalim, hani okuma isteğim içimde kaldığı için ortaokula başladım. <laughs> Ortaokulu bitirdim, şimdi lisedeyim. Lisede bitecek inşallah. Ve üniversite sınavına gireceğim kazanamasam da. Aile kendisini kabul edecek. Etraf etmiş etmesin fazla aldırmasın ama hani sen ettikten sonra etraf zaten seni kabul ediyor. Hani ailen çocuğunu da kabul ediyor. Önemli, her şey ailede bitiyor. Aile kabul ettikten sonra hani diyorum ya, hani kabul edilen ailede çocuk daha huzurlu, daha mutlu oluyor. O yüzden çocuklarını ilk önce çocuklarını kabullenmeleri gerekiyor. Onunla her şeyi paylaşın. Yerine göre hayır da bilecek, evet edebilecek. Hani normal hayatta yaşadığını anlatmamız lazım. Çünkü o da bizim gibi bir birey. Engelli olarak görmedik biz bunu. Ötekiler neyse bu da öyle. Yerine göre mesela bazen evde hani bir şeye karar vereceğiz. Derdik baba hepimiz yuvarlak masayı kuralım, toplanın etrafına karar alacağız diye. Bunu da oturturduk. Hani her şeyden bunu da haberdar olurdu ve çok da mutlu olurdu. Hani öyle olmasaydı bu boş boş bakan birisi olacaktı. Çünkü öyleydi eskiden. Hani kolunu bile kaldıramıyor. Yani oğlumla hayat mücadelesi benim için öyle hiç zor değil yani. Biz her şeyin üstesinden geliyoruz. Sezer ne kadar mutlu olursa ben o kadar mutluyum. Bana yani oğlum mutlu oldukça bana yorgunluk yok. Gücüm yetmediği yerde bile gücümü yetirmeye çalışıyorum.
Onunla hayat yaşamak güzel ya. Onsuz bir hayat düşünemiyorum artık. Çünkü biz <laughs> bir elmanın iki yarısıyız.